Dicle Kocaoğlu, hepimiz aslında çok acı bir şekilde hatırlarız. Şöyle söylemişti Dicle, sevgili Dicle, çok acı da var, dayanamıyorum. Lütfen beni affedin ve kendinizi üzmeyin. Siz elinizden geleni yaptınız, çok özür dilerim, çok çaresizim, özür dilerim. Lütfen çıt çıta iyi bakın ve paramı, her şeyimi hayvanlara bağışlayın diye 6 Ekim 2009'da maalesef bu sözleri yeryüzüne
Buyurun, devam edin lütfen.
Dicle Kocaoğlu 6 Ekim 2009'da bu sözleri yeryüzüne bırakıp yaşama veda ettiğinde 37 yaşındaydı. Toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri, erkek şiddeti ve hukuk sosyolojisinde toplumsal cinsiyet meselesini dert edinen onlarca yayına imza attı. Son çalışmaları adalete erişim süreçleri ve 12 Eylül darbesinin hukukçular tarafından nasıl algılandığına dair anlatımlara dairdi. Biz her gün gerçekleşen kadın cinayetleri haberlerini okurken her kadın ölümünde İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılma kararında da yapılan itirazlara ilişkin Danıştay kararında Dicle Hoca geliyor ilkin akla. Kendisini sevgi ve saygıyla anıyorum. Bugün